Merhaba arkadaşlar. Bugün 6 Eylül Çarşamba Beyoğlu Global evindeyiz. Mazlum işlemlerini gerçekleştirdik. Her şey sorunsuz gitti. Bir de kendisine düşünelim.
İşlemler düşündüğümden çok daha hızlı ilerledi. Hiçbir sorun, sıkıntı yaşamadık. Buradan Volkan Bey'e ve tüm ekip arkadaşlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese bol şans.
İnşallah güzel haberlerimiz olacak.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. 22 Eylül Varşova'dayız, Chopin'de. Mazlum Yılmaz'ı karşıladık. Mazlumcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırlısı olsun tekrardan.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Bir sıkıntı yaşadın mı? Bir sorun yaşadın mı? Neler yaşadın? Bizle beraber neler yaşadın? Aktarırsan arkadaşlarımız bir bilgilensin, tecrübelensin.
Süreç çok hızlı ilerledi. Umduğumdan da hani hızlı ilerledi. Gelişte gidişte hiçbir şekilde sıkıntı, problem yaşamadı. Tamamen yani sıkıntısız bir şekilde buraya geldim. Allah razı olsun hepsinden. Çok mutluyum şu an.
Avrupa'ya giriş yaptı. Mazlum Fransa yolcusu.
Aynen.
Şimdi Fransa için otobüs veya trene bindireceğiz onu. Yolcu edeceğiz. Bunu önermiyoruz tabii, biz kimseye önermiyoruz ama <laughs> Mazlum bu yola bu şekilde çıktı.
Baş koymuş.
<laughs> Bu şekilde baş koydu.
<laughs>
Hakkında hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Orada inşaat işte çalışacaksın değil mi?
Evet.
Hayırlısı olsun. Şunu da söyleyelim. Polonya vizeleri patladı tarzı haberler geliyor.
Evet.
Bu haberler çıkıp bize gönderiyorsunuz. Biz zaten bu şeyleri takipteyiz. Zaten bu işin içindeyiz. Bu konuya da şu şekilde açıklık getirelim. Lütfen okuduğunuz, dinlediğiniz haberleri, içeriğini, detayını iyice inceleyin. Hindistan, Bangladeş bu tarz ülkelerde olan bir rüşvetle verilen vize sonucu Türkiye'ye patlamadı. Türkiye ile alakalı bir şey yok. Daha dün de onay aldık zaten. Bunu da kanıtlıyoruz, gösteriyoruz. Mazlum da bugün geldi. 22 Eylül bugün. Yani patlayan bir şey yok arkadaşlar. Türkiye her zaman devam ettiği gibi devam ediyor. Onaylar olacak, redler olacak. Sadece randevuları biraz daha kısıtladılar. O da şu anki önlem için. O da açılacak tekrardan. Diyeceklerimiz bu kadar. Her habere inanmayın. Yani habere inanın ama içeriğini dikkatlice okuyun. Bu şekilde şimdi geçelim, yolcu edelim. Arkadaşlar Mazlum Bey'i bindirdik şimdi. Berlin'den aktarma yaparak Fransa'ya hareket edecek. Hakkında hayırlısı olsun. Herkes söyler veya bize yapar. Herkese bol şans.